Sayın seyirciler, Bafra sokaklarının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bafra'da Ramazan programımızın konusu emanet bilinci. Biz de halkımıza Müslüman olarak birbirimizin hakkını gözetebiliyor muyuz diye sorduk.
Vallahi ben hakkını millet Müslüman olarak koruduklarını hiç düşünemiyorum. %1.
Müslüman önce kendi haklarını bilecek ki sonra başkasına sahip çıksın. Şu anda bilen Türkiye'de %50'nin altında. Bilen kendi hakkını. Kendi hakkını bilmeyen başkasına hak sahibi veyahut da onu onurlandırmak, onu güvendirmek, ona güzel bakmak gibi bir şey olamaz. Mümkün değil. Öyle bir şey yok şimdi.
Başka ülkelere göre iyiyiz yani gözetme konusunda.
Bu zamanda hiç kimse kimsenin hakkına şey yapmıyor ya. Yani çok zor. Herkes haktan hukuktan bahsediyor ama hakka giren çok. O yüzden yani bu devir böyle gelmiş böyle gider.
Bence çok korumuyoruz. Yani trafikte olsun, komşuluk haklarında olsun. İşte yani arkadaş ilişkilerinde, akrabalık ilişkilerinde genelde yani empatiden yoksun bir halde yaşıyoruz.
Çok çıkıldığını düşünmüyorum açıkçası.
Vallahi hak hukuk meselesi biraz geri planda. Aslında gözetmemiz lazım. İnşallah bu Ramazan vesile olur. Gözetiriz. Hep iyi oluruz yani.
Vallahi ne bileyim, herkesin düşünceleri değişik oluyor. Bilmiyorum ne diyeyim şimdi. Gözetleyen de var, gözetlemeyen de oluyor.
Ya gözetmeye çalışıyoruz biz kendi açımızdan ama karşındaki de aynı tavırda olmayabiliyor.
Ramazan herkese hayırlı olsun. Ramazan fitrelerimizi, zekatlarımızı lütfen Havva bebeğimize yapalım.
Türk halkı tabii ki hak gözetiyor. Komşuluk olarak, diğer değer manevi duygular olarak kesinlikle gözetiyorlar. Hele ki komşuluk olarak, yani ben de bu mahallelerde büyüdüm, Kemalpaşa'da büyüdüm. Komşuluk kesinlikle Türk halkı için önemli. Fakat sanırım sadece halk için.
Hakkaniyet var mı?
Yani bence yok. Çalışıyorum, ekmek kazanıyorum. Ekmek parasını çıkartıyorum kendime. Öyle.
İnsanoğlu fırsat verme, insanoğlu yapar. Yani yeter ki fırsatını bulsun. Hak hukuk aramaz. Yani cebi dolsun. Yani gerisini hiç düşünmez. Öteki tarafı düşünmez veya düşünür. Yapayım yapayım da işte Allah affeder düşüncesi olur insanlarda genelde böyle oluyor.
Yok yok, yürü git.
İnsanlar olarak, Türk halkı olarak, Müslümanlar olarak birbirimizin hakkını, hukukunu gözetebiliyor muyuz? Haklarımızı koruyor muyuz? Siz ne düşünürsünüz?
Ben buranın yabancısıyım.